Beynini, konuşmamın akışını yönlendiren yollar ve trafik ışıklarıyla dolu yoğun bir şehir gibi düşün. Her şey düzgün çalıştığında kelimeler kolayca çıkar. Ama bazen trafik sıkışıklıkları olur ve konuşma düzensizleşir. İşte kekemelikte olan da budur. Kekemelik, konuşmamın tekrarlar, uzatmalar veya bloklarla kesintiye uğradığı bir akıcılık bozukluğudur. Bunun neden olduğunu anlamak için beynin içine bakmamız gerekir. Kekemeliğin özünde, beynin farklı bölgelerinin konuşma sırasında nasıl iletişim kurduğu yatar. İlgili temel alanlar arasında konuşmayı planlayan ve işleyen beyin korteksinin frontal, ön ve temporal, şakak lobları bulunur. Beynin derinliklerinde yer alan bir yapı grubu olan bazal gangliyonlar, hareketi ve zamanlamayı kontrol etmede büyük rol oynar. Hareketleri koordine etmeye yardımcı olan serebellum da bu süreçte görev alır. Bu bölgeler, mesajları ileri geri taşıyan otoyollar gibi işleyen beyaz madde yolları aracılığıyla birbirine bağlanır. Önemli sinirsel devrelerden biri kortiko-bazal gangliyo-kortikal döngü olarak adlandırılır. Bunu, konuşma hareketlerini otomatik olarak başlatan, sıralayan ve bitiren bir geri bildirim sistemi gibi düşünebilirsin. Bu döngü iyi çalıştığında konuşma akıcı olur. Ama kekemeliği olan kişilerde bu döngü bozulmuş olabilir, bu da sesler ve kelimeler arasında duraksamadan başlamak veya geçiş yapmakta zorluk yaratır. Araştırmalar, kekemeliği olan kişilerde özellikle striatum dahil olmak üzere bazal gangliyonlarda yapı ve aktivite farklılıkları olduğunu gösteriyor. Bu farklılıklar, beynin konuşmamın zamanlamasını ve koordinasyonunu ne kadar iyi kontrol edebildiğini etkileyebilir. Bazen felçler, travmatik yaralanmalar veya hastalıkların neden olduğu beyin hasarları da nörojenik kekemelik denen duruma yol açabilir. Bu tür kekemelik, beyin hasarından sonra ortaya çıkar ve akıcı konuşma için gerekli sinir ağını bozar. Genetik de rol oynar. Araştırmalar, kekemelikle bağlantılı birçok gen bulmuştur. Bu genler, beynin nasıl geliştiğini ve özellikle konuşma ile dilde rol alan yolların nasıl çalıştığını etkiler. Bu da kekemeliğin, beyin gelişimi ve bağlantılarıyla etkileşim halinde olan biyolojik bir temeli olduğunu gösterir. Konuşma terapisi açısından bu beyin mekanizmalarını anlamak, motor planlama ve sıralamaya odaklanmayı sağlar. Tedaviler genellikle konuşma hareketlerinin zamanlamasını ve koordinasyonunu geliştirmeye yöneliktir. Erken müdahale önemlidir, çünkü konuşmada görev alan sinir yolları küçük çocuklarda çok hızlı gelişir.
Özetle, kekemelik beynin konuşma kontrol ağındaki bozulmalardan kaynaklanır. Kortiko-bazal gangliyo devrelerindeki ve bu devrelerin diğer beyin bölgeleriyle bağlantılarındaki sorunlar, gözlenen konuşma akıcısızlıklarına yol açabilir. Hem genetik faktörler hem de beyin hasarları bu yolları etkileyebilir. Konuşma terapisi ise, bu sinirsel sistemleri desteklemeyi ve yeniden eğitmeyi hedefleyerek kişilerin daha akıcı ve özgüvenli konuşmalarına yardımcı olur.